Ve MasterChef Türkiye'de son finalist ve elenen isim belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, MasterChef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Bildiğiniz gibi dörtlü finalin ilk üç yarışmacısı Semih, Onur ve Eda olmuştu. Bugünkü oyun ise dördüncü finalist olmak için oynandı. Final oyunu üç turluydu. Başlangıç tabaklarının yapıldığı ilk turda Kerem yirmi bir, Beyza on dokuz puan aldı. İkinci tur ana yemek konseptiydi. Kerem bu turu da kırk yediye otuz dokuz buçuk önde tamamladı. Danilo Şef cebinden kaşığı çıkardı. Kerem MasterChef Türkiye'nin dördüncü kaşığını aldı. Son turda tatlı tabaklarının tadımıyla birlikte üç turda toplamda en iyi skoru yapan Kerem dörtlü finalin dördüncü ismi oldu. Beyza ise MasterChef Türkiye'nin beşincisi olarak yarışmaya veda etti. Peki sizce Semih, Onur, Eda ve Kerem dörtlüsünden hangi iki isim finale kalacak? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
MasterChef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.